İnanamıyorum ya gerçekten. İnanamıyorum yani. Aklım almıyor benim artık. Sen ne yüzsüz bir kızsın ya. Senin kendine saygın yok, onu anladık. Senin kocana da mı saygın yok? Evlendin, barklandın, hala Mert'in peşindesin. Hangi taşı kaldırsak altından sen çıkıyorsun. Mert bana bir söz verdi. Bak, benim yüzüğümü takıyor. Benim. Daha ne olması gerekiyor senin Mert'in peşini bırakman için? Ha? Söyle onu yapalım. Sana da iki çift lafım var Mert. Hani biz seninle bir yola çıkmıştık. Hani benim elimi hiç bırakmayacaktın. Öyle söylemiştin. Ben seni koşulsuz sevdim Mert. Ben seni hiç yüzüstü bırakmadım. Asya gibi sana ihanet etmedim. Sen benim yanımda olman gerekirken bu kızın peşinde pervane oldun, pervane. Sana da yazıklar olsun. Sen benim bu hayatta başıma gelen en büyük hayal kırıklığısın Mert.
Gidelim buradan Şenay abla ne olur.
Tamam canım.
Asya büyük ihtimalle özgürdür artık.
Nasıl özgür kalacak ki abi? Seni vurduğunu itiraf etmişti polise.
Benim ifadem sayesinde. Savcıya olayı tam olarak hatırlamadığımı ama Asya'nın beni vurmadığından da emin olduğumu söyledim.
Hatırlamadığını mı söyledin? Abi ben bir kaza olduğunu söylemiştim. Sen niye böyle bir ifade verdin?
Geleceğe yatırım için. Senin yüzünden. Asya'ya karşı Mert'in hapse attırılma kozunu kaybettik. Şimdi Ayşe'nin hapse attırılma kozu var elimizde. Eğer Asya benden ayrılmayı düşünürse polise giderim. Ayşe'nin beni vurduğunu söyler, hapishane köşelerinde çürütürüm onu. Sence Asya bunu göze alabilecek mi?
Asla.
Hadi Mahir. Beni eve götür. Karımı çok özledim.
Tamamdır abi.
Aba!
Adnan Bey gelmek üzeredir. Şu çorbaların altını ısıtalım. Sofrayı kurdun mu sen? Ha, iyi. Aferin sana. Şimdi yayla çorbası burada. Mercimek burada. Oh. Bunları koyalım. Ben ne bileyim hangisini sevdiğini. İşte hatırlamıyorum ki.
Yuvalama mı? Yuvalama çorbası sevdiğini bana şimdi mi söylüyorsun sen? Adam yolda gelmek üzere neredeyse. Eğer vakitlice söyleseydin onu da yapardım. Sonra da bunları böyle dizerdim. Açardım kapaklarını. Buyur Adnan Bey derdim. Buyur. Seç beğen. Hangisini istiyorsan ondan al.
Anne.
Geldiler.
Annem. Annem. Oh. Çok özledim seni.
Adnan Bey nerede?
Biz onlardan önce yola çıktık. Yoldalardır, geliyorlar şimdi onlar da.
Kızım, yalnız mı bıraktın kocanı? Niye onunla beraber gelmedin sen? Neyse, madem geliyor, ben şu çorbaların altını ısıtayım.
Anneciğim. Kim içecek bu kadar çorbayı?
Bu kadın dedi bana yavrum. Ha, onun sevdiği yemekleri yaparsan seni affeder dedi. Ben de bilmiyorum hangilerini sevdiğini. Böyle çeşit çeşit yaptım.
Hangi kadın anneciğim?
Yavrum bu kadın işte. Görmüyor musun? Allah Allah. Hoş geldiniz Adnan Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız inşallah?
İyi, iyi sayılırım.
Çok şükür.
Asya yok mu? Ben de seni sormuştum.
Kızım alsana kocanın paltosunu.
Yok. Gerek yok, ben hallederim.
Ay ben yardım edeyim. Ay. Heh. Şöyle. Buyurun sofraya.
Elinize sağlık. Çok güzel şeyler yapmışsınız. Keşke zahmet etmeseydiniz.
Ne zahmeti? Zahmet olur mu hiç? Yorulmadım da. Hem bu kadın da yardım etti bana.
Hangi kadın?
Orada işte. Adnan Bey, affettin değil mi beni?
Aa, hadi yemeğe oturalım. Her şey çok güzel görünüyor. Hastane yemeklerinden de bıkmıştım zaten.
O zaman ben çorbaları getireyim.
Olur. Otursana.
Ben anneme yardım edeyim.